Ya olur öyle şeyler. Biz bu arada şeyini gırgırın şamatasını yapıyoruz. Ya yani kimi herkesin yine burada bir laf atma falan yok bu arada. Ben kendi hikayemi birazdan aman demeyecek mezarı barışçı diye attım yani, anladın? Açtık yani, sonunda açtık bir türlü Cihan'la o muhabbeti. Ya ben açmasını bekliyordum çoktandır, açamamıştık. Açtık ama ya, platform kapanınca <laughs> açıldı otomatik. Öyle yani. Aslında bak gerçekten ben bunu Cihan'a da söylüyorum abi. Yani kötü niyeti yok aslında. Kötü niyetli bir adam olsa bunca zaman kesinlikle anlaşmış olmam çok zor olurdu yani. Anlaşamazdım ya. Kesinlikle bunu fark eder olurdum. Ya iyi aslında. Kişilik olarak iyi, karakter olarak. Ya ama işte insanlar bazen değişik olaylara giriyor. Ben de yapıyorumdur maybe. Başka zamanlar belki benim de yapmışlığım vardır bilmeden. Belki de siz beni sevdiğinizden dolayı belki de bunu göremiyordunuz. Belki de genellikle böyle olur. İnsanlar genellikle sevdikleri insanın, değer verdiği insanın yanlışlarını bir tık istisnalara geçirebilirsiniz yani. Anlatabildim mi? Belki olmuş olabilir. Farkında değilsinizdir. Yani. Ya benim de zaten evet. Senin de zaten Cihan'la bir sıkıntı yok da işte kitleler çok fena fightladı. Anladın? Ece Seçkin'e Düzce Belediye Başkanı laf mı etti? Ne alakası var lan? Ne alakası var oğlum?